Kampı ikiye bölersek kampın ilk ayağı bizim için sağlık açısından çok da iyi geçmedi diyebilirim. Bir salgın mı artık neyse bilmiyorum ama 7-8 oyuncumuz hastalandı ki biliyorsunuz bir tane antrenmanı da iptal ettik. Dolayısıyla oyuncularımızın birkaç tanesi 4-5 antrenman kaçırdı. Sakatlığı olan oyuncularımız vardı. Serdar, Mas, Şov, Dan, birkaç tane Botont. Onlar kampın ilk bölümünde yer almadı. Ama son ikinci bölümünde son birkaç gündür bizimle beraber oldular. Bildiğiniz gibi bir de kupa maçı geçti zaten aradan. Tabii kupa maçı değerlendirilir ama kamp ortamı dediğinizde, kamp nasıl geçti dediğinizde ikinci ayağı bizim için iyi geçti en azından fiziksel olarak, sağlık olarak. Dolayısıyla da şimdi Trabzonspor maçında belki şov aramızda olmayacak. Onun dışında eksiksiz çalışmalara başlayacağız inşallah. Lig başlıyor. Dolayısıyla da çok heyecanlıyız. Kendi taraftarımız önünde oynayacağız. Dolayısıyla da özledik. Oyuncularla en azından bunu konuştuk. Çok güçlü bir takıma karşı oynayacağız. Her ne kadar son dönemlerde formda olmasa da, öyle gözükse de ligin en önemli takımlarından biri. Kadro kalitesi üst bir takım. Ama dediğim gibi biz rakibin artılarını, güçlü olduğu tarafları biliyoruz, analiz ediyoruz. Ama aynı zamanda takımımıza da güveniyorum. Eğer bugüne kadar yaptığımız gibi doğru bir planla, doğru bir oyunla rakip kadar mücadele ettiğimiz, koştuğumuz bir maç oynarsak inşallah yine buradan da kazanarak çıkarız. Tabii tespit ettiğimiz belli başlı oyuncular var. Yetenekli oyuncular bu saydığınız isimler Muçi, Zubkov ya da kim oynayacaksa bilmiyoruz ama önemli oyuncuları var. Tabii ki bunlara önlem alacağız. Belki bireysel çok fazla düşünmeyeceğiz ama takım olarak bir duruşla, bir oyunla önlem alacağız tabii ki. İyi de bir oyuncu tabii Muçi. Ama dediğim gibi biz kendimize bakıyoruz. İnşallah ona bu maçta gol attırmayacağız. Bütün hocalar biraz daha güçlenmek için kadronun geniş olmasını ister. Dolayısıyla da elzem tarafı nasıl değerlendirirseniz tabii ki başkanımızla da hep görüşüyorum. Sizinle de zaten bunu hep paylaştım. Esasında 2-3 oyuncu ihtiyacımız var aslına bakarsanız. Ama başkanımız bununla ilgili gerçekten çok çalışıyor, çok emek sarf ediyor. İlk dönemden, yani yazdan itibaren çok fazla emek veren insanlar var. Bunları hep böyle dile getiriyorum. Sizin de önünüze de hep onlara teşekkür ediyorum. Başta belediye başkanımız olmak üzere her türlü desteği veriyor. Ama şu anda da en azından benim bildiğim kadarıyla bir cezamız var, sıkıntılarımız var. Dolayısıyla da transfer Yapmak zor gibi gözüküyor. Dediğim gibi hayatımda hiç şikayet etmedim. İsteklerimiz tabii ki hepimizin olabilir. Herkes iyi oyuncuları burada görmek ister. Ama dediğim gibi şu anda böyle bir şey söz konusu değil gibi sıkıntılarımızdan dolayı. Biz çalışmaya devam edeceğiz. Kendi oyuncularımızı yukarı çekmeye devam edeceğiz. Böyle yaptım, böyle yapmaya da devam edeceğiz. İyi oyuncularımız var. Onlara güveniyorum. Hiç transfer yapmasak bile inşallah bu ligin sonunda çok güzel yerlerde bitireceğiz.
Benim yaşadığım sıkıntıları kimse bilmiyor. Dışarıdan herkes belirli şeyler yazıyor. İşte negatif olsun, pozitif olsun. Kulüple bir ufak tefek sıkıntılar vardı. Benim kişisel sıkıntılarım vardı. Onları giderdik. Şimdi ikinci devre pazar günüyle birlikte gereken cevapları vereceğim herkese. Şöyle bir durum var. Selçuk Hoca aktif futbol oynadığı dönem ben onu takip ediyordum. Benim için çok büyük bir isim. Hocalığı da çok büyük bir hoca benim gözümde. Selçuk Hoca ile iletişimimiz çok iyi bir şekilde. Şöyle söyleyeyim, hocanın planları var. Bana belirli şeyleri iletti. Bana o özgüveni verdi. Ben de inşallah taraftarları mutlu edeceğim ikinci devrede ve takıma gol katkısı, asist katkısı sağlayacağım. Trabzon maçıyla başlayayım. Onlar Kocaeli'ye geliyor. Kendi evimize geliyor. Kendi evimizde büyük takımlar geldi, oynadı. Kolay bize karşı olmuyor büyük maçlar, büyük takımlar geldiği zaman. Allah'ın izniyle 3 puanı alacağız. Gerekeni yapacağız. Taraftarlarımızı mutlu edeceğiz. İlk devrede başlangıç istediğimiz şekilde olmamıştı. Sonra toparladık durumu. İkinci devrede de böyle bir başlangıç olmayacak. İyi bir şekilde nasıl bitirdiysek o şekilde devam başlayacağız ikinci devreye.